Evet arkadaşlar, ben Uşak Üniversitesi Gazetecilik Bölümü öğrencisi Doğukan Varol. Bugün YouTube kanalımın ilk videosunu çekeceğiz. Bu bir bilgilendirme videosu olacak. Deprem nedir? Deprem nasıl oluşur? Depremden önce, deprem esnasında ve depremden sonra neler yapılması gerektiği hakkında ve dünyada gerçekleşmiş en büyük üç depremi inceleyeceğiz. Öncelikle deprem nedir? Deprem veya zelzele, yer kabuğunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan enerji sonucunda meydana gelen sismik dalgalanmalar ve bu dalgaların yeryüzünü sarsması olayıdır. Depremler nasıl oluşur? Depremler yer kabuğundaki fay adı verilen kırıklarda meydana gelir. Depremler kayalık bir alanda oluşan gerilmenin ani bir harekete yol açacak kadar yükselmesiyle oluşur. Türkiye'de bir deprem kuşağında, Türkiye dünyanın aktif deprem kuşaklarından biri olan Alp Himalaya deprem kuşağı üzerinde yer alır. Ülkemizin yüz ölçümünün yüzde kırk ikisi birinci derece deprem kuşağı üzerinde yer almaktadır. Depremden önce yapılması gerekenler: Yerleşim bölgeleri titizlikle belirlenmeli, konutlar gevşek toprağa sahip araziler üzerine yapılmamalıdır. Yapılar deprem, deprem etkilerine karşı dayanıklı inşa edilmelidir. Çok kar yağan ve çığ gelen yamaçlara bina yapılmamalıdır. Konutlar deprem sigortası yapılmalıdır. Mutlaka deprem çantası hazırlanması gerekmektedir. Deprem çantası nedir ve nasıl hazırlanır? Deprem çantası deprem sonrası ilk yetmiş iki saatte yardım ekipleri ulaşana kadar acil ihtiyaçların saklanabildiği acil bir durum çantasıdır. İçinde bulunması gerekenler aşağı yukarı, bunu kendiniz de farklı şeyler ekleyip çıkartabilirsiniz. En az yetmiş iki saat yetebilecek miktarda su ve bozulmayan yiyecekler. Çakmak, düdük, çakı, makas, bir miktar para, çadır, battaniye, uyku tulumu, yedek pilleri ile beraber kullanışlı bir el feneri. Telefon şarj aleti, mevsim şartlarına uygun giysiler, ıslak mendil, peçete ve dezenfektan. Deprem çantası için saydığımız bu maddelerin yanı sıra ev eşyası, ev eşyaları içinde almamız gereken bazı önlemler var. Dolaplar ve devrilebilecek benzeri eşyalar birbirine ve duvara sabitlenmelidir. İçinde ağır eşyalar bulunan dolap kapakları mekanik kilitler takılarak sıkıca kapalı kalmaları sağlanmalıdır. Zehirli, patlayıcı, yanıcı maddeler düşmeyecek bir konumda sabitlenmeli ve kırılmayacak bir şekilde depolanmalıdır. Gaz kaçağı ve yangına karşı gaz vanası ve elektrik sigortaları otomatik hale getirilmelidir. Geniş çıkış yolları oluşturulmalıdır. Dışa doğru açılan kapılar kullanılmalıdır. Acil çıkış kapıları kilitli olmalıdır. Acil çıkışlar aydınlatılmalıdır. Deprem anında yapılmaması gerekenler. Deprem anında bina içerisindeyseniz kesinlikle panik yapılmamalıdır.
Sabitlenmemiş raf, dolap, pencere ve benzeri eşyalardan uzak durulmalıdır. Sarsıntı geçtikten sonra ise açık konumda ise ocak ve fırınlar kapatılmalıdır. Elektrik, gaz ve su vanaları kapatılmalı, soba ve ısıtıcılar söndürülmelidir. Yaşam üçgeni nedir? Nasıl oluşturulur? Yaşam üçgeni deprem anında bina içerisindeyseniz doğru pozisyon ve zamanla güvenli görülen eşyaların arasında sığınma uygulamasıdır. Deprem esnasında iç organların, başın ve omurgaların korunması için cenin pozisyonuna girip yatak, koltuk gibi yüksek ve sağlam eşyaların yanına sığınarak hayatta kalmaya çalışılmalıdır. Deprem anında kesinlikle yapılmaması gereken davranışlar. Asansör ve merdiven kullanılmamalıdır. Balkona çıkılmamalıdır. Balkonlardan ya da pencerelerden atlanmamalıdır. Telefon acil durumlar dışında kullanılmamalıdır. Pencereden ve camdan yapılmış eşyalardan uzak durulmalıdır. Kibrit, çakmak yakılmamalıdır. Elektrik düğmelerine dokunulmamalıdır. Depremden sonra yapılması gerekenler. Önce kendi emniyetinizden emin olmalı ve çevrede yardıma ihtiyacı olanların olup olmadığını kontrol etmelisiniz. Daha sonra gerekli malzemeler alınarak hızlıca bina terk edilmeli, ardından acil toplanma alanlarına varılmalıdır. Artçı depremlerin olma olasılığını göz önünde bulundurarak hemen binalara giriş yapılmamalıdır. Tarihte yaşanmış en büyük depremler. Bir Şili depremi, şiddeti yaklaşık dokuz nokta beş olarak ölçülmüştür. Yaklaşık beş bin kişi hayatını kaybetmiştir. iki. Şensi depremi. Şiddeti on bir olarak ölçülmüştür. sekiz yüz otuz bin kişinin ölümüne sebep olarak en çok can alan deprem olarak belirlenmiştir. üç. Hint Okyanusu depremi. Deprem Endonezya'da meydana gelmiş ve aynı zamanda tsunami'ye sebep olmuştur. Bu doğal afet on dört ülkede iki yüz otuz bin kişiden fazla insanın hayatını kaybetmesine yol açmıştır. dokuz nokta üç şiddetinde olduğu ve sekiz on dakika sürdüğü bilinmektedir. Evet arkadaşlar, ilk videomun sonuna geldik. Unutmayın ki deprem değil, ihmal öldürür.